YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle 2023'ün ilk 8 ayının en iyi 10 yerli film listemi 10'dan 1'e doğru paylaşıyorum. Derviş Zaim'in yönettiği Tavuri.
Hiç.
Mete Gümürhan'ın yönettiği Beraber.
Kemal Rotterdam'dan ateşlenmiş.
Uluç Bayraktar'ın yönettiği Kötü Adamın 10 Günü.
Cinayet gecesi neredeydiniz?
Özgür Bakar'ın yönettiği Musallat 3.
Seni rahatsız ettiklerini de biliyorum.
Murat Kepez'in yönettiği Hava Muhalefeti.
Yani biz ekonomide uçuyoruz. Karım business'ta uçuyor Cemil.
Onur Saylak'ın yönettiği Boğa Boğa. Uluç Bayraktar'ın yönettiği İyi Adamın 10 Günü.
Düştüğü zaman kötü bir adama dönüşebiliyor.
Nuri Bilge Ceylan'ın yönettiği Kuru Otlar Üstüne.
Güzel olan her şey daha insana ulaşamadan insanın kendi
Süleyman Arda Eminçe'nin yönettiği Mithat.
Bu işte kesin parmağım var oğlum.
Burak Çevik'in yönettiği Unutma Biçimleri.